Siz kitabın bir kısmına iman edip de bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Beni İsrail'in alimlerine özellikle. Şimdi bizim için bunu nasıl anlayacağız? Siz Kur'an-ı Kerim'in bir kısmını kabul edip de bir kısmını red mi ediyorsunuz? Böyle olur mu? E alıyor, ben apı öpüyorsun, başına koyuyorsun. E orada diyor ki bak Allah kadınları örtünmeyi emrediyor. Onu ben beğenmedim, çıkar onu. Böyle bir şey yok. Allah orada diyor ki kumar var, ben onu beğenmedim, ben oynamak istiyorum, çıkar onu. Böyle bir şey yok. Allah Celle Celaluhu orada diyor ki faiz yasak, ben onu beğenmedim, işime gelmedi, çıkar onu. Orada öyle bir şey yok. Allah Celle Celaluhu diyor ki mirası şöyle taksim edeceksin. Bu kadar şuna, bu kadar şu çocuğa, bu kadar bu çocuğa, bu kadar anneye, bu kadar babaya vereceksin. Ben onu beğenmedim. Ben keyfime göre yaparım. Böyle bir şey yok. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Kitabın bir kısmına iman edip bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Böyle şey olur mu diyor Cenab-ı Hak. فَمَا جَزَاءُ مَنْ يَفْعَلُ ذَٰلِكَ اِلَّا خِزْيٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Böyle yapanların cezası nedir biliyor musunuz diyor. Yani kitabın bir kısmını kabul edip de bir kısmını kabul etmeyenin, işine geleni alıp da işine gelmeyeni almayanın durumu nedir biliyor musunuz? Dünya hayatında rezil olmaktır diyor. Hizyun fil hayatid dünya. Dünya hayatında rezil ve rüsvay olmaktır. Ve fil ahireti yuraddûne ila eşeddil azab. Ahirette de azabın en şiddetlisine atılırlar diyor. Allah korusun.